Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. İnşallah sizler de iyisinizdir. Yine kolektife niyet alarak güzel bir kahve falı videosuyla geldim. Uyanları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin dostlarım. İnşallah uyumlanırsınız. Ee, şansınız da açık olsun. Bu video karşınıza çıktıysa vardır bir hayrı, bir hikmeti. Ee, kanalıma destek olmak için abone olmanız yeterli dostlarım. Videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Sinem ile Tarot Instagram sayfamı takip edebilirsiniz. Hadi bakalım, şöyle beni kim izliyorsa ona niyet alıyorum. Onun şansına, niyetine olsun bakalım. Şöyle ben açacağım fincanımı, bakalım ne varmış. Nasıl bir duygusal bir dönemdesiniz ya da düşüncelerinizde ne var? Şöyle gösteriyorum. Bakalım. Böyle sanki eline kalem almış bir kişi görüyorum arkadaşlar. Yani e, bir hani karşılıklı bir görüşme var. Sanki bir masa başı var. E, bir görüşmenin arkasından ya bir sınav diyebilirim ya da e, gireceğiniz yani bir mülakat olabilir, yazılı bir şey olabilir arkadaşlar. İmza atacağınız e, bir durum yaşanabilir. Çok heyecanlanacaksınız ama böyle yüreğiniz e, kıpır kıpır olacak arkadaşlar. Yani kocaman şöyle e, iki göz var arkadaşlar. Böyle bir heyecan, gözleriniz böyle hani parlayacak gibi görüyorum. Hatta bu ay içerisinde e, güzel bir konuşma ya da sanki böyle rahatlayacağınız bir haber gelecek. Heyecanlanacaksınız. Yani ortalama arkadaşlar böyle e, bir çıkmış ama bir hafta içerisinde gibi hissediyorum. Yani önümüzdeki haftaya daha böyle hareketli, heyecanlı gireceksiniz. Başaksanız bakın arkadaşlar böyle e, koçsanız, boğaysanız daha yıldızınız yüksek olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Böyle çok önemli bir karar alacaksınız. Ve arkanızda bir çanta var arkadaşlar. Bavula benziyor. Yani sizin için böyle e, belki çok kararsız kaldığınız bir e, gidiş olabilir. Ya da bir adım olabilir. Böyle arkanıza almışsınız bavulu, valizi. Sanki hızlı bir şekilde gideceksiniz ama bu sizin e, kısa vadeli bir gidişiniz olmayabilir. Belki e, uzun soluklu kalacağınız bir e, iş halledebilirsiniz ya da e, belki daha da uzatacağınız bir seyahatiniz e, olabilir arkadaşlarım. Şu an içerisinde bunları görebiliyorum. Şöyle A harfi çıkmış. Bir yerde de arkadaşlar böyle U var. Bir yerde de S harfi var. İsminde ya da soyadında böyle sizi düşünen birisini görebiliyorum. Yani sanki böyle resmen karınca var önünde, böyle bereketli. Aslında çok şanslı bir e, kişi olarak da çıktı ya da Bu ay içerisinde arkadaşlar bu harfle e, olan kişiden böyle sizi şaşırtacak ya da böyle ardı arkası e, gelecek bir görüşme sağlanabilir. Ama çok düşünen birisi gözüküyor. Yani gereğinden fazla sanki böyle ilgi görebilirsiniz ya da e, hareketleriyle böyle sizi e, şaşırtabilecek bir insan olarak çıkmış. Sanki böyle bir e, arkadaşlar zarf gibi gözüküyor ya da hani e, mektup kağıdı gibi de görüyorum. Yani belki e, bir onaylanacak bir belge olabilir. Ya da bir zarftır, evin içerisine girecek belki hani işinizle alakalı bir sonuç da olabilir. Yani üçlü bir vade var, böyle üç hafta içerisinde bu zarfınız evinize girdi girecek gibi çıkmış. Yani arkası parlak, sıkıntılı değil. Yani mahkeme ya da böyle hani ceza alacağınız bir şey yormuyorum. Yani sizin de içiniz çok rahat olsun. Böyle burnu biraz büyük, e, hafiften yüz kısmı uzun. Böyle saçları geriye doğru çıkmış. F harfi, e, hatta bakayım e, T harfi olan birisi gözüküyor arkadaşlar. Böyle size doğru adım atmış. Ama bir taraftan da böyle çok egolu duruyor. Yani kendisinden böyle çok emin ya da e, hani gelecek ama belki nabzınızı yoklayabilir ya da hani konuşmalarıyla sanki böyle e, duygularını çok derin bir şekilde belli etmeyebilir. Biraz nabzınızı yoklayabilir arkadaşlar. Bu ara böyle bir erkeğin e, yönelişini hissediyorum ama belki hiçbir şey yapmaz dediğiniz anda da tüm cesaretiyle böyle size yönelebilir. Gerçekten hani farklı bir enerji hissedebiliyorum bu kişiyle aranızda şu an içerisine çıkmış. Böyle kesik kesik yollarınız var arkadaşlar. Yani bir yere niyetleneceksiniz ama sanki başka bir yolculuk daha çıkabilir. Böyle kesik kesik birkaç tane yolculuğu yaşayacaksınız. Yani bir de arkadaşlar şurada bakın köklü bir ağaç var. Bakın şöyle. Böyle iki büklüm olmuş birisi gözüküyor. Yani eğilmiş e, bu ağacın önünde arkadaşlar. Yani sanki böyle bir dilek dileyen ya da bir şey çok isteyen biri var. İki kişi de ona nasihat veriyor. Sanki böyle yani yol gösterecek, bakın iki kişi var. Yani size doğru e, sanki açıldığını da hissediyorum. Ve altında kocaman da bir tavşan çıkmış arkadaşlar. Yani hani belki özür dileyecek ya da af dileyecek, pişman olacak birisinden e, bir haber ya da hani böyle iki kişiden akıl alır. E, sizle bağlantı kurduğu birisi olabilir. E harfi çıkmış. E, bu kişinin isminde ya da soyadına balık da olabilir, akrep de olabilir arkadaşlar. Burç olarak yani sanki böyle sokuldu sokulacak gibi hissedebiliyorum. Ama içinde e, size karşı gerçekten bir mahcubiyet, böyle özür dileme hissi var. Yani bu haftaya, yani önümüzdeki haftaya çok dikkat edin. E, bu insanın ya pişmanlığını göreceksiniz ya da iki kişi arasında böyle aracılık yapan biriyle e, haber alabilirsiniz. Yani altı güzel çıkıyor arkadaşlar.
Böyle birinin e, sakatlanma durumu olabilir. Böyle bacaklarında platin, böyle ağrı, protez, hani ya da düşme, e, belki rahatsızlık geçirecek birisi var. Arkadaşlar böyle çok dikkatli olun. Yani birinin böyle sakatlığı, sakarlığı olabilir. Yani çok da zaten e, enerjik gözüküyor falınız. Yani nazarı da topluyorsunuz, göze de geliyorsunuz. Bayağı da yoğun çıkmış. Böyle bir işinize de yatırım e, yapacaksınız uzun soluklu. Yani belki düşünüyorsunuz almak istediğiniz bir eşya, altın ya da dövizle ilgili arkadaşlar böyle gerçekten hani ucu e, çok parlak da çıkmış. Bakın böyle resmen yıldız gibi. Yani e, bir kere bir alırsınız, üç kazanırsınız. Yani bu ara böyle e, döviz ya da yatırımla alakalı güzel sonuçlar yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım, dilek tutun. İçinizden ne geçiyorsa arkadaşlarım, dileğiniz olsun diyorum. Aktı gitti. Olacaktı. Hızlı bir şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle ben inceliyorum dostlarım. Burada e, bir bayan var arkadaşlar. Bu, bu bayanın önünde bir çocuk var. Yalnız bu bayanın e, son üç aydır böyle çok sıkıntılı olduğu ya da sorumluluğu var. Sanki böyle tek başına taşıyormuş gibi görüyorum. Yani e, bu insanın belki başından bir evlilik geçti ya da e, sizsiniz belki izleyen izleyicinin. Yani böyle çocuğu almış ama ya sanki e, kendi başına bir şeyler yapmaya çalışıyor, direniyor. Köşeden köşeden yani birkaç kişi de böyle sırtını dönmüş. Akraba içinde olabilir ya da aile içerisinde olabilir. Yani sanki böyle kendi e, var gücüyle sanki ayakta durmaya çalışıyor ama çok zorlandığını görüyorum. Bu insanın biraz sıkıntılı bir süreci var. Ama aşağıda sanki tekrardan yani önünde yani boşanmış ya da ayrılmış biriyseniz ya da e, böyle bir çocuklu bir bayan varsa yakınlarınızdan da olabilir. Yani tekrar sanki böyle bir evlilik, evlilik yapacak ya da bir görüşme yapacak. Yani bu sıkıntılı dönemi iki ve üç çıkmış. Yani iki bin yirmi üçte hayatında büyük bir değişiklik e, olacak gibi hissediyorum. Değişecek gerçekten her şey ve hayırlı bir şekilde, uğurlu bir şekilde gözüküyor. Şimdi benim burada gördüğüm e, belirgin harfler var arkadaşlar. Bakın şöyle hanede böyle Y var, Ü ya da Ö harfi çıkmış. Soy isimde de olabilir arkadaşlar. Burada mesela e, ben bir anahtar da şekli görüyorum. Bakın bu harflerde olan birisiyle kader yolunuz birleşecek. Adında ya da soyadında Y olur, Ü, U olabilir. E, isminde ya da soyadında arkadaşlar size teklif gelecek ya da hayatınızın e, tamamen odak noktasına oturacak bir insan gözüküyor arkadaşlarım. Ve hayırlı bir şekilde de görünüyor. Yani e, tam evinizde böyle sanki Yani her şekilde e, hayatınızı hem değiştirir hem de size çok iyi gelecek bir insan diyebilirim. Ya da varsa ismine soy ismine yorun arkadaşlar. Ufak bir e, sıkıntı var parayla alakalı arkadaşlar. Beklediğiniz ama geciken bir paranız. E, bu paranızın artık sanki e, üstüne sanki bir şey oturmuş arkadaşlar ama sıkıntı gözüküyor. Yani böyle e, gelmesinden gelmemesinden korkuyorsunuz. Ya da hani e, sürekli beklediğiniz ama bir türlü böyle size ulaşamayan bir para da olabilir. Yani aslında çok küçük küçük e, sorunlar var. Dağılacak. Böyle altı çıkmış. altı hafta içerisinde de arkadaşlar bu paranız gelecek gibi hissediyorum. Yani güzel de böyle kazançlar sağlıyorsunuz. Hadi bakalım. İçinizden bir ile on arasında bir sayı tutun. Şöyle ben de sizlere niyet ederek batırayım şöyle. Kabarık bir araba var bakın böyle. Almak istediğiniz ya da değiştirmek istediğiniz biraz koyu renkte çıkmış araba olacak arkadaşlar. Böyle birisi var arkadaşlar. Bakın e, kısmetiyle resmen sanki size gelecek. Yani ayaklarınızın dibine kadar gelmiş. Aşk konusunda da daha böyle cesaretli, e, aktif olacağınız bir dönem. İçinizden bir ile on arası sayı geçtiyse ben söylüyorum. Ya da tutan arkadaşlarım varsa. Net görebildiğimi söyleyeceğim. dört görüyorum şurada. Yani arabada para diyelim ona. Diğerinde de arkadaşlar görebildiğim üç gözüküyor arkadaşlar. Birinde dört, birinde üç çıkmış. Aklınızdan bunlar geçtiyse olacak bu sayıları geçiren arkadaşlarımın. Şöyle kartlarımdan da hadi bakalım. Önümüzdeki hafta sizin için olsun. Neler bekliyor? İçinizden bir şeyler geçirin. Ben sizin niyetinize seçiyorum. Dilediğiniz durumla alakalı. Bakın şöyle e, göstereyim kartımı. Burada ortak iş anlaşması ya da e, böyle değişiklik yapmak istiyorsunuz, yer değiştirmek istiyorsanız ya da hani böyle bir aile, e, topluluk olabilir, ortak bir iş yaptığınız birileri olabilir. Ya sizin için kazançlı noktalar e, açık ve para durumunuzda da iyileşme olacak arkadaşlar. Bekliyorsanız gelecek. Hadi bakalım şöyle önümüzdeki haftanın enerjisine olsun. Aklınızdan geçirin. Ne düşünüyorsanız onun cevabını veriyorum. Arzular, istekler. Daha böyle sanki beğenileceksiniz. E, hatta auranız artacak arkadaşlar. Bir, birden çok da fırsatla da karşılaşabilirsiniz. Yani biraz e, böyle ön planda olacağınızı, daha çok iltifat da olabilir ya da size bir övgü gelebilir. Takdir alacağınız bir durum yaşanabilir dostlarım. Hadi inşallah önümüzdeki hafta ne diliyorsanız gerçek olsun. Beğenen elleriniz dert görmesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.